აპლიკაციას <laughs> გახსნით? <laughs> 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 olan bu nasıl kul İslam'ın sadece kelamdan ibaret olmadığını belki onunla beraber İslam'ın bir aşk, bir heyecan bir sevgi bir muhabbet ve birlik dini olduğunu hepimize talim ettiğine şehadet eder misiniz? Evet! Şehadet eder misiniz? Yes. Şehadet eder misiniz? Yes. Ebu Hureyre radıyallahu anh buyuruyor. Dehben nas ve bakiyen İnsanlar göçüp gittiler. Geriye sadece insana benzeyenler kaldı buyurduğu bu çağda. Bize paranın geçtiği ama asla hükmetmediği yeni bir dünya bahşedip sonu yalnızca redabet olan pişmanlık olan üzüntü olan nihayeti olmayan dünya isteklerinden bizi azat edin bizi kurtarın tek gayenin hak tek vazifenin İslam'a sadakat en büyük sermayenin ise hakikat en doğru yolun ehli ve ve cemaat olduğunu haykırdığına ve bir ömür bunun için çalıştığına şehadet eder misin? mahzun olduğu Allah'ın bu nazlı kuluna haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? misiniz? Bizleri günahlarımızla kusurlarımızla ayıplarımızla dikenlerimizle kucaklarken kanaya bir tebessüm bahçesi olan bu naslı kula haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Bir ömür cemaati müslümin ikvanı değil Allah'tan başkasının müşterisi olmayın. Dünya yemek, içmek, eğlenmek cihetinden neş etmez. Dünya ahiretin kazanılacağı yer olduğu için kıymetlidir. Ey kardeşlerim, hırşitsiz aşk yalandır. Okuyun, okutun, seven, okusun diyen bu nazlı kuldan bu sevgililer sevgilisinin hakiki sevgilisinden razı mısınız? razıyız Razı mısınız? razıyız Razı mısınız? Hayır. Razı Allah şehadetlerinizi helalliğinizi kabul eylesin. Cenab-ı Hak hepimizi başta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün peygamberane e izamın şühedanın, sülühanın, Sultan Fatih'in, Ebu Eyyub'un Ensari'nin ve salihlerin şefaatine nazar eylesin. Cenab-ı Hak sevdiklerinin iltifatına bizleri muhatap eylesin. Allah sevdiklerinin dünyada yolundan ahirette yanından bizleri ayırmasın. Cenab-ı Hak cami kubbesi altında bir ömür minare gölgesi altında bir kabir sahibisin amin nebin vasfına sultanım tehan aşık seban aşık sana ey mihri tabanım zemin aşık zaman aşık Cenab-ı Hak firakımızı muvakkat eylesin. Allah sürgünümüzü uzatmasın. Göçtü kervan, kaldık dağlar başında. Allah bizi, sevdiklerimizi, müminleri başsız ve sahipsiz bırakmasın. Uzaktan yakından iştirak ettiniz. Cenab-ı Hak, öğret büyüklerimiz başta olmak üzere bütün sevdiklerimize, bütün kalbi imanla dolu olan kardeşlerimizden razı olsun. Allah hiçbirimizi yalnızlıkla, ayrılıkla imtihan etmesin. Amin. Mahmut Eren hocamıza teşekkür ediyoruz. Allah Celle kendilerinden razı olsun. Mahmut Efendi Hazretlerimizin oğlu Ahmet hocamız sizlere bir iki cümle ifade duyuracaklar. Buyurun hocam. Çok muhterem ve kıymetli kardeşlerim. Cenazemize dolayı olayı çok teşekkür ederim. Sizlere uzun ömür şahas selamet afiyet olsun. Biz bu sözü için şimdi. Mikrofonu elime bulmuş bulunuyorum. O da şudur en çok sorulan sorulardan birisi Efendi Hazretlerimiz kendisinden sonra kimi yerine bırakacak sorusuydu. Bu soruya karşı olduğu kadar cevaplarımızı verdik. Ama mümkünlerimiz olabilir. tekrar ederek tekrar, tekrar tekrar söylüyorum. Şu tabiri kullanarak bize bu görevi, bu vasiyeti kardeşlerimize anlatmamızı söylemiştir. Benden sonra tabirini kullanarak, benden önce tabirini son nefesime kadar ben cemaatim sonuçlayayım. Ama son son sonra yeni bir de Hasan sen Efendi hocamızı temsilci olarak, cemaat başı olarak bırakıyorum. Bana defalarca onu kollamamı, korumamı tembih etti.

Amin. Auzu billahi minash Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu ves selam ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi el Ya ilah al alamin. Ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Bizleri dergah-ı uluhiyetinden boş çevirme ya Rabbi. Şu anda cenaze namazını kılmış olduğumuz muhterem Mahmut Efendi hocamızı dar bekaya uğurluyoruz. Ya Rabbel Alemin mekanını cennet eyle, makamını âli eyle Allah. Ya Rabbel Alemin bu mihraplarda imam olarak, minberlerde hatip olarak, kürsülerde vaiz olarak medresede müderris olarak, dergahta mürşid olarak hem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın varisi oldu. Ya İlahi Alemin, dünya hayatında bir, bir asırlık ömründe yapmış olduğu bütün bu faaliyetlerini, yetiştirmiş olduğu talebelerini, yazmış olduğu kitaplarını, eserlerini, sadakayı cariye olarak ikra kitabı edildiğinde karşısına en güzel bir şekilde çıkmasını nasip eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin bizleri sırat-ı müstakimden ayırma. Neslimizi sırat-ı müstakimde daim eyle. Zürriyetimizi namaz kılanlardan eyle. İlim yolunda devam edenlerden eyle. Alimlerimizin yolunu takip edenlerden eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin Şurada toplandığımız gibi mahşer günü Resulullah Efendimiz'in liva-ül hamd isimli sancağı altında hepimizi haşru cem eyle Allah'ım. Kâfiye ehli iman ve ehli İslam için cümle geçmişlerimizin ruhlardan şad olması için Allah rızası için elbette.

bilim, irfan ve ehemmiyet sahibi bir, bir önderimizi ebediyete yolcu ediyoruz. Ben Hocam Efendi hazretlerini 65-66 yıllarındayken Fatih Cumhuriyeti'nde öğrenciyim namazlarında genelde cumayla köyüne gelir. Orada kendisini Orada kendisiyle şeref olur. Zaman zaman Yavuz Selim camiinde sohbetlerinde bulunurduk. Gerçekten bir ömür bu ülkenin manevi mimarı olarak bulunmuş Hoca Efendi Hazretlerinin şarttan garba uzayan bir mücadele ve bu mücadelede de farz sünnet bunlardan asla zerre kadar tavizinin olmadığını biliyoruz. Ve son dönemlerinde tabi gerçekten çok çile çekti ve bu çilenin ardından bugün hakkı uğruyoruz yaş 93. Ama kendisini tanıdık, bildik ve bu imanıyla da biz sevgili Habibine komşu olacağına da inanıyoruz. Rabbim cümlemizi inşallah sevgili Habibi ile inşallah komşu kılsın. Bizlere de hep birlikte başlayacak eylesin. Evet. Bu vesileyle zaten tezkiye yapıldı. Ve bu tezkiyenin ardından daha farklı bir şey konuşmaya da gerek yok. Tekrar Ruhi için El Fatiha. Allah'ın Zülcelal hepinizden razı olsun Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere cenazemize katılan bütün devlet ricalimizden Diyanet İşleri Başkanımızdan bütün Müslüman kardeşlerimizden Allah'u Zülcelal razı olsun kabristana giderken kıblenin istikametinde geriye doğru dönerek giderseniz yol güzergahı açılmış olur Allah'u Zülcelal hepinizden razı olsun Efendi Hazretlerimizin hanesinden de sizlere selamlar var. Evde hanım annemizin de selamları var. Her biri sizlere teşekkür ediyor. Allahu Zülcelal dünya ve ahirette yarımız olsun. Afan Hasan Efendimiz de buradalar. Onların da selamları var. Allah Celle Celaluhu hepimizin yolculuğunu ve kalan ömrünü bereketli eylesin. Allah'a emanet olun. ባ ወትረ